Değerli aday öğrenciler, İstanbul Galata Üniversitesi Galata Kampüsü'nde yayındayız. Bu yayınımızda Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Türkan Bulut bizlerle. Sevgili Türkan Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yayınımıza başlamadan önce değerli aday öğrencilerimize ufak bir duyurumuz olacak. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattımız üzerinden ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Sevgili Türkan Hocam, tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Türkan Bulut. Yaklaşık yirmi üç yıldır öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Beden Eğitimi ve Spor bölümü mezunuyum. Ve antrenörlük bölümünde de aynı zamanda idareci olarak da bölüm başkanı olarak da görev yapıyorum.
E, antrenörlük eğitimi bölümü nedir? Eğitimin süresi, koşulları nasıl ilerliyor? Bahsedebilir misiniz?
Evet, antrenörlük bölümü Spor Bilimleri Fakültesi'nin bir bölümü. dört yıllık bir bölüm. Bunun ilk iki yılında öğrencilerimiz temel spor dersleri alıyorlar. Bunların arasında anatomi, fizyoloji, antrenman bilgisi gibi dersler. Üçüncü ve dördüncü sınıfta da seçmiş oldukları uzmanlık branşında eğitim alıyorlar. Ve bunun neticesinde mezun olduklarında aynı zamanda Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün Spor Eğitimi Dairesi'nden antrenörlük belgesi alabiliyorlar. Üçüncü kademe antrenörlük belgesi. Ee, ve e, aynı zamanda son sınıfta e, uygulamaları var, staj uygulamaları var e, ve bitirme çalışmaları var. E, bunları tamamladıktan sonra lisans derecesini alarak mezun oluyorlar.
Öğrenci adaylarımız yetenek sınavıyla sanırım giriş yapabiliyor. Yetenek sınavına hangi adaylar başvuru yapabilir?
E, şu anda T Y T'den yüz elli puan ve üstü alan bütün öğrenciler e, başvuru yapabilir. E, bizim bölümümüzü tercih eden öğrenciler daha çok geçmişinde spor yap, yapmış, e, belki profesyonel düzeyde spor yapmış ya da e, sağlık için spor yapmış kişiler bizi tercih edebiliyorlar. E, hazırlamış olduğumuz yetenek sınavlarına girerek e, neticesinde bölümümüzü kazanabiliyorlar.
Bu bölümümüzde adaylar bir şekilde sürekli burslu oluyorlar. Bu burs süresi nasıl ilerliyor, nasıl başlıyor? Ondan bahsedebilir misiniz?
E, üniversitemizde bütün öğrenciler burslu. E, bunların on biri, altı tanesi kadın, beş tanesi erkek olmak üzere tam burslu, yüzde yüz burslu. Diğer elli dokuz öğrenci de yüzde elli burslu olmak üzere eğitim öğretimlerini tamamlayabiliyorlar.
E, antrenörlük eğitiminin dört yılı nasıl geçiyor?
E, çok hareketli geçiyor. E, ilk iki yılda söylediğim gibi spor eğitimi e, temel derslerini alıyorlar. Bunların arasında temel eğitim spor dersleri, bireysel sporlar ve takım sporları e, seçmeli dersler. Onların arasından istediklerini alıyorlar ama bunun yanında e, zorunlu olan e, dersler de var. E, temel sporlar zorunlu. E, örneğin atletizm, jimnastik ve yüzme dersleri e, antrenörlük bölümüne giren her öğrenci için zorunlu dersler arasındadır. E, diğer zorunlu derslerde antrenörlük eğitimine giriş, bu bir teorik derstir. E, onun dışında anatomi, e, her iki dönem, birinci ve ikinci dönemde mutlaka her öğrencimizin alması gereken zorunlu dersler. E, bunun yanında beş İ dersleri var. Üçüncü sınıfa kadar seçmeli dersler ve zorunlu derslerle devam ediyorlar. Üçüncü sınıfta da bu o güne kadar yapmış oldukları bir spor olabilir ya da okula girdikten sonra karar verdikleri bir spor dalını uzmanlık olarak seçiyorlar. Ve iki sene boyunca üçüncü ve dördüncü sınıfta bu uzmanlık branşında eğitim alıyorlar, antrenörlük eğitimi alıyorlar. Ve dediğim gibi son dönemde de staj uygulaması var. Staj uygulamasında da bizim üniversite olarak anlaşmış olduğumuz özel spor tesisleri olabilir, spor kulüpleri olabilir, gençlik spor il müdürlüklerine ya da ilçe müdürlüklerine bağlı tesislerde staj yapabilirler. Bunları tamamladıktan sonra da mezuniyet için hak kazanıyorlar. Mezuniyetten sonra biz antrenörlük bölümü olduğumuz için bununla birlikte öğretmenlik yapmak isterlerse Ö S Y M'nin hazırlamış olduğu öğretmenlik tamamlama tezsiz yüksek lisansı var.
Son olarak mezun olan öğrencilerimiz nerelerde çalışma imkanı bulabiliyor?
Mezun öğrencilerimiz e, antrenörlük belgesine sahip oldukları için e, kulüplerde kendilerine uygun e, branşlarda, seçtikleri branşlarda antrenörlük yapabilirler. E, Gençlik Spor İl Müdürlüklerinde e, spor uzmanı ya da antrenör olarak görev yapabilirler. Ya da e, özel spor tesisleri açabilirler veya e, açılmış olan herhangi bir özel spor tesisinde antrenör olarak çalışabilirler. Bunun haricinde e, antrenörlük mesleğinin yanında öğretmenlik mesleğini de yapmak isterlerse Ö S Y M'nin e, öğretmenlikle ilgili, e, özellikle formasyonuyla ilgili açılmış olan tezsiz yüksek lisansına e, başvurarak onu da tamamladıklarında aynı zamanda beden eğitimi öğretmeni olarak da görev yapabilirler.
Hocam tekrardan çok teşekkürler. Bu programımızda Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi Bölümünden değerli hocamız Doktor Öğretim Üyesi Türkan Bulut konuğumuzdu. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.